Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sırf sizin için, yani bu videoyu çekmek için evdeki bir zeka küpünü tamamen sizin için random atarak bozdum. Ve bunu aynı şekilde de random atarak şu şekilde çözmeye çalışacağım. Yani deneyeceğim. Yani bunun amacı şu arkadaşlar. Tüm insanlar benim bildiğime göre genellikle küpü bir taktik uygulayarak ya da bir taktik bakarak ya da bir taktikten kopya çekerek yapıyorlar. Ya da bir uygulama yüklüyorlar falan öyle. Ama ben bunu sadece random şu şekilde atıyorum, gözüm kapalı mesela bunu böyle çevirerek çözmeye çalışacağım. Küpüm de zaten rahat döndüğü için bakın çok rahat. Oğlum bunun ASMR gibi sesi var lan. Size geliyor mu bilmiyorum ama çok rahatlatıcı bir sesi var. Küpüm zaten çok rahat dönüyor bakın. Bakınız şöyle. Bu arada bu küpü tamamen çözene kadar yani tamamen çözülene kadar video çekmemi ya da canlı yayın açmamı istiyorsanız, video çekmemi istiyorsanız bu videoya 5 like atın. Ve abonemi de 40 yapmak çok istiyorum. Ya da 51 abone olduğum zaman arkadaşlar bunu yapana kadar bir canlı yayın gelebilir. Onu da direkt söyleyeyim. Şu anda yapıyorum. Bu arada bir bayrak oluyor bunlardan. Mesela bir bayrak yaparsam, az önce yakınım Fransa bayrağı yapmaya. Öyle bir bayrak yaparsam gösteririm arkadaşlar. Bir de bundan bayrak yapma shorts videosu ya da direkt uzun video, birkaç tane bayrak için öyle videolara gelmesini istiyorsanız da bildirin arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz. Ben açıyorum şu bilmem, bilmem ne bayrağı gelsin, o, şu, o, bu, şu, bu, böyle bayrak gelsin istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Deniyorum abi şu anda. Sadece deniyorum yani. Olmuyor ama. Biraz yaklaştırdım şurayı. Şöyle turuncuları yapmaya başladım ben biraz. Şöyle biraz turuncuları fark açtım. Açtırdım. Maviler de biraz. Yani arkadaşlar hiç olmazsa sırf size bayrak yapmak için ya da zeka küpüyle ilgili bir video gelmesi için ben bunu uygulamaya eklerim, bir taktik uygularım. Yine de sizin için ben bunu çözerim. Çünkü sizin için bozdum. Sizin için de tekrardan çözerim arkadaşlar. Şöyle biraz döndürsem.
Az önce ben video dışında birkaç bayrak yaptım ama kayıt almayı unutmuşum arada. Abi biraz bayraklara da yakınım ha. Değişik. Falan. Az önce Romanya'nın bayrağı gibi oldu. Ben bir bayrak mı yaptım lan? Arkadaşlar şöyle bir bayrak varsa, Fransa bayrağı değil de şöyle bir bayrak varsa, burası mavi, ortası turuncu, burası kırmızı, burası turuncu, burası mavi. Böyle bir bayrak varsa yorumlara yazın, ben hatırlamıyorum da. Ne lan? Çok değişik. Neyse bozalım. Çok mavilerden bayrak oluyor. Şöyle. Az önce ben yine kayıt almayı unutmuşum. Şöyle full kırmızı, burası beyaz mesela. Burası full mavi, şey mesela tüm küp şey oluyor. Aynı renk oluyor. Ortası farklı bir renk oluyor. Her tarafı öyleydi. Ve ben onu çözmeyi unuttum. Onun bir tane videosu vardı. Ama işte onu nasıl çözeceğim bilmedim. Orada da random attım. Ve orada da yine kayıt almayı unutmuşum. Şöyle bir şeyler deniyorum ve yapıyorum. Yapmaya da çalışıyorum ama yani pek olmuyor. Çünkü arkadaşlar olmayacağına eminim. Yani bilmiyorum ama bir tane Yeteneksizsiniz yarışmasındaki gözleri kapalı bir tane çözen çocuk vardı. Cidden de çözmüştü herkesin gözünün önünde. Yani yalan yok arkadaşlar. O çocuk gibi yapacak halim yok. Ama bir dakikalık falan bir deneyeyim. 3, 2, 1. Ara sıra yani ama bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Bence yani o yarışmada bir hile olmaz ama benim düşüncem şu ki yani oradaki yarışmada o çocuk küpünün bittiğini nereden anladı? Ve orada alkış sesi de gelmedi. Yani çocuk küpünün bittiğini gözünü açtıktan sonra alkış sesi gelmeye başladı. Yani oradaki sahneyi hiç çocuk nasıl bitti hiç anlamıyorum. Bitti yani bitti. Onu hiç anlamıyorum. Bir de yani çocuk bitirdiğini nasıl anladı ben de onu hiç anlamıyorum. Neyse boş yapmayalım. Şöyle bir daha çözelim.
Bu arada videodan önce biraz taktik baktım. Onları da yapmaya çalışıyorum ama olmuyor. Hele gözü kapalı hiç olmuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Siz bence denemeyin. Gözü kapalı. Şöyle yine bayrak yok. Arkadaşlar ben biraz deneyeyim. Sonra geleyim. Çünkü bu böyle olmayacak. Bir gelişim olduğunda, mesela bayrak olduğunda falan videoyu tekrardan başlatırım arkadaşlar. O zaman görüşürüz. Arkadaşlar böyle bir yarım saat geçti. Bayağıdan beri uğraşıyorum. Ama yani yok arkadaşlar, cidden yok. Son hali bu yani. Bakın son hali bu. Hiçbir şey değişmemiş gibi abi. Yani labirentten çıkamazsın ya, bir yerde tıkalı kalırsın. Tam yapacakken yapamazsın. Aynısı ya. Olmuyor, kendime güveniyorum. Güvencim de full kendime. Ama olmuyor ki, anlamıyorum. Yani ben bunu bir uygulamadan yaparım. İndiririm bir tane uygulamayı. Yaparım yani. Olmuyor arkadaşlar. Yani üzülerek söylüyorum, olmuyor yani, video boşuna da değil. Ama siz yine de like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü cidden son sıralarda abone ve like'ımız çok azalıyor. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şurada abone ol tuşu var. Şurada like at tuşu var. Yakında da bir canlı yayın gelmesini istiyorsanız da beni 51 abone yapmanız lazım. Bir de arkadaşlar videolarımdan haberdar olmak için de buradan abone ol tuşuna bastıktan sonra da bildirimler tuşu var. Orayı da açarsanız arkadaşlar çok mutlu olurum. Oradan da tüm videolardan haberdar olabilirsiniz. Yani bu video buraya kadar diyelim. Son bir tur daha atalım. Hadi 10. Dakikada kapatayım videoyu. Çünkü uzun da değil de normal bir dakika ama olmuyor ki. Olmadığı için arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. Canlı yayında belki, yani canlı yayında herkes taktik verir falan. Bir denerim ama olmuyor. Bir tane adamın taktiği vardı lan. Şunu şöyle çeviriyordu. Kırılmıyordu. Orada montaj yapmış olamaz yani. Ama olabilir yani. Çünkü artık arkadaşlar yani 2024 yılındayız. 6 yani bilmiyorum ama birkaç gün sonra zaten 2025'e giriyoruz. İnsanlar artık her şeyin montajını yapıyor. Onu da ben söyleyeyim yani size. Söylemiş olayım. Onu da yapmış olabilir yani. Böyle bakın, bir zeka küpünü böyle çeviremezsiniz. Çevirseniz bile kırılır zaten. Buradan eklemlerini görebilirsiniz.
Yani cidden kırılıyor. Adam onun orada nasıl yaptı bir tane yani küpü şöyle yapıyor. Bakın küpü aynı şu şekilde yapıyor. Bunu bu şekilde çevirmeye çalışıyor. Çeviriyor da. Ama ben buradan görüyorum. Orada eklemleri mesela kırılır. Yani ben niye zeka küpümü kırayım ki? Küçükken yani herkes küçükken bundan ailesini aldırmıştır. Ama hep böyle bozmuştur. Bir daha da yapamamıştır. Çöpe atmıştır. Ben de bir kere birkaç kere ben bayağı zeka küpü almıştım. Hepsi gitti. Ama bu sefer bunu sırf sizin için bozdum. Bu sefer de yani küçüksün çocuksun hiçbir şey bilmezsin ama bu sefer çok yeni taktikler var. O yüzden cidden yapabileceğime inanıyorum. Videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Son hali bu. Oha lan, T harfi yaptım. Cidden lan. Böyle her harf gelmesini istiyorsanız da abone olun da. Genelde bir tek benim bildiğim T geliyor yani, başka gelmiyor. Bir de N gelir şöyle biraz. Şöyle. Değişik. Harf yani olmazsa bakın T yaptım. Burada da yakın. T yaptım. T harfindekiler <laughs> abone olsun arkadaşlar. Neyse boş yapmayalım arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Daha fazla bu şekilde video gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazabilirsiniz. Bu değil de yani bu küp videosu da olabilir. Herhangi bir video atmamı istiyorsanız adını yorumlara da yazabilirsiniz. Yorumlarımı açık bırakırım bazen. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.